Merhaba sevgili izleyiciler, ELİFSAH'LA Hayata Dair'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim yine karşınızdayız ve hayatın içinden ilk bölümümüzde bugün yıldızları konuşacağız, astrolojiyi konuşacağız ve konuğumuz artık tanıyorsunuz zaten, astrolog Bahar Zeynep bizimle birlikte. Bahar'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, uğraşıyorum. Bugün size taşları anlatacağım.
Harikasın.
Taşlarımla geldim.
Evet, hemen izleyicilerimize söyleyelim.
<laughs>
Efendim biz bugün hangi burcun taşı hangisidir? Doğal taşlardan konuşacağız ama burçlarımıza iyi gelen, bize iyi gelen hangi taşlardır? Onları konuşacağız. Şimdi istersen Bahar hemen konuya girelim, ne dersin?
Kesinlikle katılıyorum.
Bu sefer sıradan gideceğiz değil mi?
Evet, evet.
Koç'la başlayacağız.
<laughs> Sondan başlamayacağız. Koç'la başlayacağız. Şimdi Koç burcunun taşı aslında siz böyle mercanı kırmızı diye düşünüyorsunuz ama e, baktığımızda mercan taşı, doğal taşı bu. E, onlara birazcık daha sakinlik, derinlik ve e, doğal dengeye getiriyor. Bundan dolayı da aslına bakarsanız o e, cesaret ve özgüven adı altında hızlı hareket etmeleri var ya, işte o ateşi dengeliyor. Koç burçlarını dengeye getiriyor ve birazcık daha odaklanmalarını sağlıyor.
Hmm.
Boğa burcununkine bakalım.
Hemen sana bir şey soracağım bu arada. Şimdi biliyorum hepsini söyleyeceğiz ama bu taşları mesela yanımızda mı taşıyalım?
Hı hı. Takı olarak.
Bir aksesuar olarak mı kullanacağız?
Hı hı. Takı olarak kullanabiliriz. Özellikle kalp çakramıza bulunduğu alana ya da sol nabızımızın olduğu taraftaki bileğimize taşırsak çok daha faydasını görürüz.
Peki koçlar için mercan dedik.
Mercan, aynen.
Geliyoruz boğalara.
Boğa burcunun yakut, yakut taşı bu. Aslına bakarsanız evet, değil mi?
O ne kadar güzel bir taş yalnız.
Pırıl pırıl yerden böyle pırıl pırıl bir taş olarak çıkıyor. E, bu onları birazcık daha hani e, boğa biraz hantal bir yapısı vardır ya, konfor alanı çok terk etmek istemez.
Koltuk diyoruz ya hep onlara, koltuktan kalkmayayım.
Evet, aynen. O onu bir dengeliyor. Onlara birazcık daha bir güç veriyor, birazcık daha denge veriyor. Bir de boğa burçlarının libido seviyesi çok yüksektir. Cinsel anlamda dengelemelerini sağlıyor. Aynı zamanda harekete geçirerek birazcık daha keyif almalarını sağlıyor. Çünkü aslında boğa burcu çok akıllı, çok zeki, çok böyle ayakları yere basan bir burç. Ama işte o konfor alanları <laughs> terk etmedikleri zaman sıkıntı oluyor onlar için.
O yüzden biraz harekete geçiriyor diyorsun Yakut.
Aynen öyle.
Peki geliyoruz İkizler Burcu'na.
Kesinlikle. İkizler Burcu'nun taşı akuamarin. Akuamarin e, taşımız şurada. Şu mavi olan taş.
Zaten izleyicilerimiz de görüyorlar.
Evet, şu anda da ekrana yansıttığımız. E, şimdi İkizler Burcu'nun birazcık kararsız bir yapısı var ya, dengesiz bir yapısı vardır. Hani öyle düşünülür.
Öyle mi olsa böyle mi olsa?
Aslında e, aslında dengesiz değildir İkizler Burcu. İkizler Burcu sadece kararsızdır. İşte akuamarin taşı onu birazcık daha hiperaktivitesini, o yerinde durmayan yaramaz çocuğu dengeliyor. Aslına bakarsanız eğer ki hiperaktivite problemi olan çocuklarınız varsa, küçük çocuklarınız varsa küçük bir e, akuamarin bileklik bile onları dengeye getirir. Biz bile biraz böyle paniklediğimizde, heyecanlandığımızda Akuamarin taşını böyle avucumuzun içinde tutmamız bile bizi rahatlatıcı bir etkisi var.
Rahatlatacak.
Ee, öyle söyleyeyim.
E o zaman biz şimdi burçların taşlarından konuşurken aslında verdikleri o güzel enerjileri hangi bölgeye aitse biz de o burçta olmasak da kullanabiliriz.
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki kullanabiliriz. Kesinlikle. Ee, yengece bakalım. Yengecin ki ay taşı, e, ay taşına yakın olan, şu burada Necef var şu an yanımda. Bu da simli bir taştır. Ay taşı birazcık daha pembesidir bunun. Pembe pembe simleri vardır içinde. E, dişil dengeyi sağlar. Çünkü yengeç burcu herkesin annesi olma isteği vardır. Yani doğal olarak çok anaç bir burç, çok kafaya takan bir burç.
Daha anaç bir burç değil mi?
Herkesin annesi zanneder kendini ve besleme odaklıdır, beslenme odaklıdır. Ondan dolayı oyunu bir dengelemeleri gerekiyor. Dişil dengeye gelmeleri gerekiyor ve altıncı hisleri aslında çok kuvvetlidir yengeç burcunun ama o altıncı hissini dinlese çok şey kazanacak ama işte dinlemiyor. <laughs> Geçmişe takılıp kalıyor. Ee, aslında geçmişle gelecek arasındaki dengeyi sağlıyor ay taşı.
O halde biz de bu noktadaysak ay taşını kullanıp e, yengeç burcu olmasak dahi yararlanabiliriz enerjiden.
Aynen. Tabii ki. Yararlanabiliriz kesinlikle.
Ay taşı çok da güzel rengi olan değil mi? Çok duru bir taş.
Evet, pembe güzel bir taş.
Beyaz pembe. Peki Aslan burcuna geçiyoruz.
Aslan burcunun kaplan gözü taşı. Kaplan gözü taşı çok önemli bir taştır. Mayalar özellikle ve eskiden İran Şahı döneminde, çok eskiden Persler zamanında, Sümerler zamanında e, düşünebiliyor musunuz? Yeri kazıyorsunuz ve gözlü bir taş çıkıyor. Onlar için çok böyle Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde de var. Giderseniz görürsünüz. Onları tılsım olarak kullanmışlar.
O kadar kıymetli diyorsun.
Tabii ki çok kıymetli ve mesela zırhlarında kullanmışlar ve büyülü olduğuna inanmışlar bu taşın. İşte Aslan Burcu'nun bir egosal şeyi vardır, özgüveni vardır. Hani burnu düşse yere almaz onu. Ama mesela kaplan gözü de ona diyor ki evet sen güçlüsün, evet lider karakterisin, o egonu biraz dengele. Dengeleyici bir taştır. Ama mesela önemli olaylarınız var, önemli bir işiniz var. Kaplan gözü kolyenizi takarak gidebilirsiniz. İnsanlar sizin kolyenize odaklandıkları için e, siz onlara <laughs> gereken cevabı verebilirsiniz.
Yani aslında birazcık dikkati çekiyor değil mi?
<laughs> Tabii ki, tabii.
Böyle daha ben buradayım, o aslanın yapısı gibi.
Mesela boynunuza takıp gittiğinizde kişiler o, o kolyeye bakarken siz <laughs> gereken cevabı <laughs> arada.
Biraz manipüle edeceğiz yani o anlamda.
Tabii yani kullanmak lazım. Değil mi? <laughs> Yani bence.
Peki bu kaplan gözüyle ilgili maddiyata da iyi geldiğiyle ilgili ben bir şey duydum.
O sitrin, maddiyat olan sitrin taşı.
Sitrin mi? Kaplan gözü değil yani.
Kaplan gözü değil.
Çünkü bu da çok aslında hani bilgi kirliliği çok fazla var biliyorsun.
Hı hı. Çok fazla. Hı hı.
Kaplan gözü için de aynı şey kullanılıyor.
Evet, kaplan güçtür.
Hı hı.
Kaplan gözü güçtür. O gücü e, size ver, verir ama dengeli bir güçtür. Yani onu söyleyeyim.
Tamam, peki o zaman o halde ihtiyacımız olduğunda kaplan gözü de kullanacağız ya da aslan burçları zaten yanlarından ayırmayacak.
E, kesinlikle. Özellikle düşmanlarınızın yanına giderken takabilirsiniz.
Peki.
Küçük tiyolarımızı da verelim.
<laughs> Başak Burcu'na geçiyoruz.
Başak Burcu'nunki e, aslına bakarsanız ametist ve akik taşı. Akik taşlarını bilirsiniz, böyle haca birileri gider, bize getirirler böyle güzel güzel. Hatta böyle babaannelerimizin elinde falan parmaklarında olur, ne kadar güzel, mis gibi değil mi?
Hı hı.
İşte akik taşı aslına bakarsanız e, her kadının, her erkeğin vücudunda taşıması gereken bir taştır.
O kadar.
Hatta e, bütün tesbihatlarınızı, Esma-ül Hüsnalarınızı akik tesbihle yaparsanız eğer, birazcık daha e, maneviyatınızın yükseldiğini hissedersiniz. Çünkü akik taşı olduğu gibi fosildir. Aynı şekilde e, ametist de öyle. Mesela bu ametist taşı, ametist taşı da doğal büyü geri göndericisidir.
O kadar.
Evet, bunu üzerinize taşıdığınızda bir insan gelsin size negatif enerjisini yansıtsın, buna çarpar geri gider ona.
Ayna görevi görüyor sanki.
Tabii aynı görevi geri gönderiyor. Geri gönderme taşıdır bu. Başak burçlarıyla da çok uyumlu biliyorsunuz. Başak Burcu demek temizlik demek. <laughs> Ve e, ruhsal enerji temizliği yapıyor e, ametist taşı.
Peki bu amatist taşını özellikle ben mesela şimdi bilgisayarımda, işte masamda kullanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, burada iş yerimde. Ee, bazılarımız evlerinde kullanmayı tercih ediyorlar.
Evet. Hı hı. Kesinlikle.
Doğru bir kullanım o halde.
Doğru kullanım. Tabii tabii. Yani ben de kayaç olarak kullanıyorum. Zaten hani keşke elimizde olsa böyle e, daha büyük kayaçlarını alıp koyabilsek. Olduğu gibi temizliyor ama mesela taşların temizliği de çok önemli.
Onu soracağım.
So, gidelim, onu anlatayım çünkü bunları temizlemediğiniz zaman enerji yapışıyor.
Burçlardan gidelim. Ondan sonra onu soracağım. Değil mi? O da önemli bir konu.
Tabii ben bu stüdyodan sonra gideceğim. Gittikten sonra da bunları bir temizleyeceğim tabii ki.
Temizleyeceksin. Peki o zaman Terazi burcuna geçelim.
Evet, Terazi burcunun taşı şurada, lapis lazuli.
Hı hı.
Şu taş. Bu taş çok önemli bir taştır. E, hatta şöyle söyleyeyim, üniversite sınavına hazırlanan çocuklarınızın mutlaka ama mutlaka ya masasının üstünde olsun e, ya da e, bir küçücük küpe olabilir, kolye olabilir.
O kadar.
E, bu odak taşıdır, planlama taşıdır ve denge taşıdır. Terazi burcuyla da uyumludur. Terazi burcunun sadece tek bir sıkıntısı vardır. Vizyon olduğu için, yani birazcık daha görüntü insanı olduğu için, daha e, her şeyi, kavgayı bile verirken adaletli vermeye çalıştığı için bazen kendini ezdirir. İşte bu lapis lazuli ezilme yavrum <laughs> sağlar. Onları birazcık daha odaklanmalarını sağlıyor. Lapis lazuli bence herkesin e, mutlaka ama mutlaka evinde olması, hatta yatak odasında olması gereken bir taş bu.
Peki bunu da not ettik ve geliyoruz Akrep burcuna.
Akrep Burcu'nunki malahit taşı şu.
Ona malahit, malakit de deniyor değil mi? Öyle farklı isimleri var.
Evet, aynen. Böyle e, yerin altından, şimdi seyirciler göremez ama siz çok rahat görürsünüz. Böyle simli bir taş. Bildiğiniz iç üstünde simleri var.
Evet.
Bu dişil bir taştır. Aslına bakarsanız e, özellikle kendinizi çok e, masküler bir kadın hissediyorsanız siz de taşıyabilirsiniz. Kadının kadınlık enerjisini yükseltir.
Akrep burçlarında da Akrep burcu birazcık daha böyle kıskançtır, stratejiktir, derindir. E, elinde olmuyor. Yani e, hani onların da fıtratı öyle. İşte o fıtratı dengeliyor. O e, kıs- derinlik enerjisini rahatlatıyor.
Biraz rahatlatıyor yani.
Hayır, aslında sen çok iyi bir kadınsın, çok hoş bir kadınsın. O kadınlık enerjisini o kadar güzel ortaya çıkartıyor ki böylelikle dengelemeye sağlıyor. E, mutlaka ama mutlaka malahiti de e, eksik etmememiz gereken.
Onu da not ettik akrep burçlarında. E belki çok kıskanç olanlar, kendilerinde bir takım böyle duyguların daha uç noktalarda olduğunu düşünenler de bu taşı e, taşıyabilirler.
Aynen öyle. Hı hı. Taşıyabilirler. Ya da e, çok masküler bir kadınsanız ya da e, o gün kadınlık enerjinizi çok düşük hissediyorsanız mutlaka taşıyabilirsiniz.
Hemen.
O da yükseltiyor. Elinize aldığınız gibi yükselten bir taştır bu.
Peki yay burcu.
Onyx taşı, onyx taşımız burada. Böyle güzel bir taş, yuvarlak, <laughs> grimsi bir taş. Onyx taşı aslına bakarsanız elmas ailesidir, biliyor musunuz? Yani bu daha elmas olmadan kömürden bir tık çıkmış, elmas olmaya giderken yolda işte e, taş işleyicilerine yakalanmış bir taştır onyx taşı. E, şimdi onyx taşının özellikleri var. Özellikle e, baktığımız zaman şey dengeliyor bu. Yay burcunun o hareketli enerjisi var ya, onları bir stabilize ediyor.
O yer yerinde duramayan halimiz.
Evet, aynen ve odak sağlıyor. E, hatta bununla ilgili şöyle söyleyeyim. E, kartal gözü dediğimiz odak vardır ya, e, eğer odaklanma sorunu yaşıyorsanız onyx taşı çok iyi gelir. Hatta erkekler taşıması gerekir bunu. Yani erkeklerin bileklerinde olması gereken bir taştır onyx taşı, onu söyleyeyim.
Peki bunu da söyledik.
<laughs> Evet.
Geliyoruz Oğlak burcuna.
Oğlak Burcu'nun taşı obsidyen. E, şurada. Hatta bu, evet, peri, e, peridotlu obsidyen bu.
O da çok güzel bir taş.
E, şurada peridotu var, burada da obsidyeni var. E, şimdi obsidyen taşı e, volkanik olan yerlerde var. Siz Erzurum'a gidin Palandöken'e, hiç bunu dışarıdan almanıza gerek yok. E, veya Diyarbakır Karacadağ'a gidin. E, patlamış volkanların olduğu yerde birazcık böyle e, uğraşın, bunları çıkartırsınız. Ama bu taş çok önemli bir taş. Neden? Çok eski zamanlarda, çok çok eski zamanlarda ameliyatları bunlar yaparlarmış.
Allah Allah.
Tabii bıçak olarak kullanırlarmış bunları. Ve e, aynı zamanda e, bununla e, çok eskiden ayna yaparlarmış. O kadar parlak bir siyahlığı var ki eskiden aynaların olduğu yerlerde ve saraylarda kandırmak ve yansıtmak için kullandıkları stratejik bir taştır obsidyen taşı. Çok kıymetlidir. E, ve Oğlak Burcu'nun da e, hedef odaklı olduğunu düşünürsek aslına bakarsanız içsel dengeyi kaybediyorlar ya onlar çok fazla bir şekilde. Hem içsel görüntüyü hem dışsal görüntüyü mantıksal çerçevede dışarıya çıkartıp dengelemeye çalışıyor. Ve erkek taşıdır bu. Yine erkeklerin mutlaka hem obsidyeni hem de oniks'i bileklerinde taşımaları gerekiyor. Hatta eğer e, yaptırabilirlerse güzel bir tesbihi onlar için çok iyi gelir.
Kullanıyorlarsa çok uygun diyorsun.
Mutlaka e, çok da uygun.
Peki Kova burcuna geldik.
Kova burcuna bakalım. Şimdi Kova burcunun taşı bu. Labroid.
taşı. Biraz böyle yanar dönerli bir taştır. İçinde mor var, işte yeşil var, gri var. Labroid şöyle anlatayım size. Kendisi akik de karışık olduğu için, yani birazcık böyle karışık bir taştır. Ve e, mezarlıkların olduğu, eski mezarlıkların olduğu, fosillerin olduğu yerlerde çok bulunur. Aynen akik gibi. Mesela bu da akik. Bunun üzerinde zaten direkt fosillerini görebiliyorsunuz.
Hı hı.
E, ama bu agat akik, beyaz akik yani. E, bu labroid de işte bunun bir tık sonraki aşaması labroid oluyor. Labroid taşının e, aslına bakarsanız e, birazcık daha çok eski zamanlarda e, şamanlar e, ruhsal anlamda derinliğe inmeyi taşıyorlar. Şimdi kova o kadar sosyal kelebek ki ruhuyla bağlantıyı kaybediyor. İşte labroid taşı o işe yarıyor.
Geri çağırıyor değil mi?
Evet, gel. <laughs> Onu sağlıyor.
Peki balık burcuna baktığımızda hangi taşı görüyoruz?
Balık burçları biliyorsunuz çok duygusaldır. E, gözyaşlarını ceplerinde taşıyorlar ve kurban <laughs> psikolojileri var. Blue apatit taşı, onların taşı auralarını temizliyor ve dengeliyor. E, o içsel hüzünlerini e, en azından birazcık daha aşağı indirmelerini sağlıyor. E, bunun da ismi, diğer ismi uyku taşıdır. Hatta e, Kremlin Sarayı'nın e, çarın odasının tavanı olduğu gibi e, Blue Apatit taşındandır.
Nasıl bir sakinlik veriyorsa değil mi? Bir rahatlık, dinginlik
Ha, tabii sakinlik veriyor, dinginlik veriyor e, ve böylelikle onların o kurban psikolojisinden, o depresyon halinden çıkmalarını sağlıyor.
biraz yukarı çekiyor.
Evet, ama mesela siz de diyelim ki moraliniz bozuk. Ee, hani bazen yağmurlu havalarda hepimiz böyle hüzünlü oluruz ya. İşte o zaman e, bir tane e, Blue Apatit kolyeyi boynunuza taktığınızda siz de enerjinizi dengeleyebilirsiniz. Aslında taşları her alanda kullanabiliriz.
Hepimize şifa, öyle değil mi?
Hepimize şifa. Aslında taşların hepsi canlı. Çünkü bunlar fosildiler <laughs> daha önceden ve taş oldular, taş haline geldiler.
Peki hemen sana şunu sorayım o zaman. E, bunları tamam biz aldık, takacağız ya da kullanacağız evimizde, iş yerimizde, arabamızda ama e, nasıl temizleyeceğiz?
Hı hı. Hı hı. Her birinin ayrı. Mesela o ayrı tabii.
Her birinin ayrı.
Mesela mıknatıs özelliği olan yani e, onyx veya e, şey obsidyen taşını suya değdirmemeniz lazım.
Onyx ve obsidiyeni suya değdirmiyoruz.
Sonra dersiniz ki ya işte ben gittim taşçıya bunu aldım, kolumu siyah siyah yaptı, mor mor yaptı. Hayır, suya değdiği için aslına bakarsanız o artık paslandı.
Hmm.
İçinde demir var çünkü onların. De, içinde demir olan taşları suya değdirmiyoruz. Ama diyeceksiniz ki biz nereden bileceğiz bunu? <laughs> Ondan dolayı en güzeli tütsüyle temizlemektir.
Tütsüyle.
Evet, üzerlik otu var ya, hani anneannelerimizin yaptığı gibi üzerlik otunu yakın, Böyle kenarına şunları böyle halka olarak dizin.
Evet, evet.
Üzerlik otunun dumanı böyle bir yaksın. Ondan sonra bir kavanoz gibi bir şey kapatın. O dumanın içinde kalsınlar. Bunlar temizleniyorlar.
E o zaman çok daha rahat yani elimizdeki bütün taşları tek tek hani bilemeden.
Evet. Kesinlikle. Ama mesela pozitif enerji vermesini de istiyorsanız güneş görüyorsa pencereniz, o üzerlik otuyla yakmanız bittiğinde şöyle bir güneşe de dizin. Tekrar bir şarj olsun. Ama ilk eliniz değmesin ya da eliniz değdiğinde psikolojiniz iyi olsun. Çünkü hangi psikolojide dokunursanız o psikolojiyle devam eder.
Hmm. Ve bayağı canlı ve iletişim kuruyoruz aslında dediğin.
Kesinlikle. Tabii ki yani şöyle, ben hep şunu derim. Bir taşçıya gittiniz, vardır böyle hani bizim Ulus'ta da bir sürü taşçılar var. Ben de gidiyorum kaleye, çok seviyorum kaleyi bu arada.
Aynen.
Gezdiğim zaman orada apayrı bir ruh var çünkü. Mesela bir taş gözünüze çarptıysa onu alın. Çünkü o aslında sizin evinize gelmek istiyor, sizi çağırıyordur.
Çağırıyor mu?
Hatta şöyle, onu almazsınız, gidersiniz eve, ya o taşta aklınız kalır. Ertesi gün gidip aldığınız olur o taşı. Çünkü o taş sizin artık hani ruhunuzdur ve sizi çağırmıştır. Ee, o yüzden de taşı mutlaka ama mutlaka gördüğünüz zaman alın ve mutlaka temizleyin. Eve de getirdiğinizde temizleyin.
İlk aldıktan sonra da temizleyeceğiz.
Evet, üstümüze almıyoruz, temizliyoruz. Önce tütsülüyoruz. Sonra güneşe koyuyoruz.
Tamam.
Sonra toprak varsa eğer saksı. Ben hep saksının içine koyuyorum, öyle güneşlendiriyorum. Toprak enerjisinden yana.
Her ikisini alsın diye.
Sonra böyle bir e, maşa var ya, maşayla alıp evin içine koyuyorum. Hangisini kullanacaksam ya da hangisinin enerjisine ihtiyacım varsa o zaman elime alıyorum. Dokunmuyorum yoksa.
Peki diyelim ki biz bunu yaptık, aldık.
Hı hı.
Ee, ne kadar sürede tekrar etmemiz lazım?
Ben her dolunayda temizliyorum taşlarımı.
Her dolunayda.
Her dolunayda, her dolunayda ritüelimizi yapıyoruz. Kurtulmak istediklerimizi yazıyoruz, yakıyoruz. Hatta yakarken üzerliğin üstüne koyup yakıyoruz. E, hatta varsa taşlarımızı da kenarına koyuyoruz, temizliyoruz. Dolunay demek temizlik demek ki, çünkü bir şeyler bitsin ki güzel bir şekilde başlangıç enerjisine dönelim.
Yani o ritüeli bize şimdi söyledin. O halde biz e, ne istiyorsak hayatımıza ya da neler bize sıkıntı veriyorsa onları öyle değil mi?
Evet. Her dolunayda yapacağız. Hı hı. Evet.
Bu şekilde
Alıyoruz, bir kağıda yazıyoruz. Şunlardan kurtulmak istiyorum. Yazıyoruz. Onu böyle küçücük küçük yapıyoruz. Ee, üzerlik demetinin içerisine, adaçayı demetinin içerisine koyuyoruz, sıkıştırıyoruz, yakıyoruz. Bir ara şey yapalım burada, tütsüleri konuşalım.
olur.
Tütsü yapalım. Böyle güzel, böyle ben getireyim otları, birlikte tütsü yapalım.
Olur. Konuşalım. Buraya da şöyle bir enerji, bir havayı temizleyelim o halde.
Aynen, temizleyelim. Kesinlikle birlikte tütsü yapalım sizinle.
Bahar'cığım ben çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Bizde hep böyle konu içinde konular çıkıyor ama izleyicilerimiz de eminim ki çok merak ettikleri konular vardır.
<laughs> Kesinlikle. Hı hı.
Hatta onları da soralım. Onları da merak ettiği soruları varsa yanıtlamamızı isterlerse onlardan da soruları bekleyelim, öyle değil mi?
Kesinlikle. Hı hı. Kesinlikle. Bence de soruları sorun, biz hemen çekelim size. <laughs>
Harikasın. Çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Evet.
Hem burçlarımızı hem de aslında özelliklerimizi de bir nevi konuştuk burçlara dair ve bu bağlamda hangi taşların enerjisi bize iyi gelecek onu öğrendik.
Evet. Hı hı. Aynen. Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Evet sevgili izleyiciler, ELİFSAH'LA Hayata Dair de ilk bölümümüzde yıldızlara dair dedik ve astrolog Bahar Zeynep bizimle birlikteydi. Şimdi sıra... Merhaba sevgili izleyiciler, ELİFSAH'LA Hayata Dair'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim yine karşınızdayız ve hayatın içinden ilk bölümümüzde bugün yıldızları konuşacağız, astrolojiyi konuşacağız ve konuğumuz artık tanıyorsunuz zaten, astrolog Bahar Zeynep bizimle birlikte. Bahar'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, uğraşıyorum. Bugün size taşları anlatacağım.
Harikasın.
Taşlarımla geldim.
Evet, hemen izleyicilerimize söyleyelim.
<laughs>
Efendim biz bugün hangi burcun taşı hangisidir? Doğal taşlardan konuşacağız ama burçlarımıza iyi gelen, bize iyi gelen hangi taşlardır? Onları konuşacağız. Şimdi istersen Bahar hemen konuya girelim, ne dersin?
Kesinlikle katılıyorum.
Bu sefer sıradan gideceğiz değil mi?
Evet, evet.
Koç'la başlayacağız.
<laughs> Sondan başlamayacağız. Koç'la başlayacağız. Şimdi Koç burcunun taşı aslında siz böyle mercanı kırmızı diye düşünüyorsunuz ama e, baktığımızda mercan taşı, doğal taşı bu. E, onlara birazcık daha sakinlik, derinlik ve e, doğal dengeye getiriyor. Bundan dolayı da aslına bakarsanız o e, cesaret ve özgüven adı altında hızlı hareket etmeleri var ya, işte o ateşi dengeliyor. Koç burçlarını dengeye getiriyor ve birazcık daha odaklanmalarını sağlıyor.
Hmm.
Boğa burcununkine bakalım.
Hemen sana bir şey soracağım bu arada. Şimdi biliyorum hepsini söyleyeceğiz ama bu taşları mesela yanımızda mı taşıyalım?
Hı hı.